Arkadaşlar hepinize merhabalar. onuncu sınıf birinci dönem ikinci yazılı çalışmasına hepiniz hoş geldiniz. İlk yazıları çektiğimde en çok dokuzlar, ikinci olarak da onuncu sınıflar e, izlenmişti. Hepinize izleyenlerden öncelikle izleyenlere, beğenmeyenlere de can sağlığı diliyorum arkadaşlar. İzleyenlere de teşekkür ediyorum. Umarım bu videoda da yine birçok arkadaşla beraber birçok sorunu tutturma işlemini gerçekleştiririz diye söyleyerek bir de sizden abone olmanızı dilenerek arkadaşlar konuya giriyorum. Hastayım, sesim biraz tırtıklı çıkabilir. Arada eğer öksürürsem de hepsi için şimdiden defalarca kez özür diliyorum. Destek yorumlarınızı, kanala abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Ayın birine on gün var. Ocak ayına yirmi bin olma hedefim var ama hala on yedilerde sürünüyorum. E, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Olsanız da olur, olmasanız da olur demeyi çok isterdim ama olsanız daha iyi olur arkadaşlar. Şimdi hemen ne yapalım? İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz arkadaşlar tanım sorusu. Öğretmenleriniz kalıtım ünitesinde tanım soracaklarına kalıbımı basarım. Ben sorma ihtimalleri olan tanı, tanımları buraya yazdım. Tabii bunlar dışında olanlar da var. İşte ne bileyim resesiflik, işte baskınlık e, ya da ne bileyim heterozigotluk vesaire falan. Ben sorma ihtimali oldukları yerleri size yazmaya çalıştım. Şimdi ilk e, boşluk doldurmamız fenotip. Fenotip nedir? Fenotip nedir arkadaşlar? Fenotip hem kalıtımın yani genotipin etkisiyle ve hem de çevrenin etkisiyle beraber, çevrenin etkisiyle, niye yazamıyorsam acaba? Çevrenin etkisiyle e, ortaya çıkan ortaya çıkan dış görünüştür arkadaşlar. İşte ne bileyim saçın kıvırcık olması vesaire vesaire. Bu arada hem e, boş haline hem de cevapların yazılmış halini farklı bir, yani şimdi ben bu, bu şu an yazdığımı değil de farklı bir yazdım başka bir yerde, bir kendim öncesinde çözüyorum. Onların hepsini de e, videonun altındaki kısmı açıklamalar kısmına bırakacağım, bilginiz olsun. Oradan temin edebilirsiniz. Şimdi geldim genotipin e, ne olduğuna. Arkadaşlar genotip ise canlıda bulunan canlıda bulunan genlerin tamamına denir. Tamamına e, tamam yazamıyorum la. Allah Allah. Tamamına genotip denir. Geldim şimdi homozigota. Homozigot ise sevgili arkadaşlar diploid. Burası çok önemli. Diploid nedir? iki N kromozomlu. iki N kromozomlu kromozomlu canlılarda canlılarda karakteri belirleyen karakteri belirleyen belir, belirleyen alellerin alellerin aynı olmasına biz olması durumudur diyelim. Aynı olmasına biz ne diyoruz? Homozigot diyoruz. Mesela büyük A büyük A, mesela küçük A küçük A ya da sıfır sıfır kan grubu ya da işte X X falan filan gibi, yani aynı olması durumu. Homolog kromozom nedir? Homolog kromozom ise biri anneden arkadaşlar, biri ise babadan gelen kromozomların kromozom şekil ve şekil ve büyüklük diyelim. Şekil ve büyüklük bakımından benzer ve ya ne kadar saçma ya, uzun uzun yazıyor. Vallahi kusura bakmayın, gerisi hep anlatımlı. Benzer ve bakın <laughs> büyüklük bakımından benzer ve aynı karaktere aynı karaktere etki eden kromozomlardır. Yani işte ikisi de e, göz rengini etki edecek. İkisi de ne bileyim saç rengini etki edecek. İşte ne bileyim ten rengini etki edecek gibi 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 şeyler sevgili arkadaşlar. Geldim ikinci soruma. İkinci sorum hocalarınızın sorma ihtimali olan sorulardan bir tanesi. Evet, ilk konulara dayalı ama senaryoların içerisinde ilk konulardan da sorular var arkadaşlar. Mitoz ve mayoz bölünmenin ortak özellikleri. Ben bunu sordum ama öğretmeniniz farkını sorabilir bunların gibi. Ama ilk sınavda bence çoğu hocanız farkını sormuştur diye tahmin ediyorum. Mitoz ve mayoz bölünmenin ortak özellikleri. Ortak özelliklerinden bir tanesi D N A'nın arkadaşlar kendini eşlemesi. Kendini eşlemesi. D N A'nın kendini eşlemesine de biz ne diyoruz? Replikasyon adını veriyoruz arkadaşlar. Onun dışında iğ ipliklerinin oluşması, iğ ipliklerinin oluşması yine her ikisi için ortak. Hücre, yeni hücre oluşması. Bakın sayısı önemli değil. Evet, bir tanesinde iki, bir tanesinde dört tane oluşuyor ama önemli olan bizim için burada nedir? Hücre oluşması. Yeni hücrelerin oluşması sevgili arkadaşlar. Kardeş kromatitlerin ayrılması. Kromatitlerin ayrılması. Ayrılması. Ee, hücre döngüsünde kontrol noktalarının bulunması. Noktalarının bulunması. Onun dışında karyokinez, Karyokinez ve sitokinez gerçekleşmesi. Sitokinez gerçekleşmesi. Şimdi karyokinez ve sitokineze bakacak olursak mayozda iki kez, mitozda bir kez gerçekleşiyor olabilir ama bu benim umurumda değil. Ortak paydasına baktığımda evet ikisinde de var mı? Var. Bitti bu olay. Evet geldim bakın abi kesin var ya hocalar soracak bu soru. Abi yüzde yüz buna benzer soru soracaklar. Şimdi dikkatlice var ya pür dikkat beni dinliyorsun abicim. Bak, tamam mı? Diyor ki büyük A, küçük A, büyük B, büyük B, büyük D, küçük D, büyük E, küçük E genotipli bireyin küçük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük D, küçük D, büyük E, küçük E genotipli bireyle çaprazlanması sonucu. Bak abi bunları çaprazlarken A'ları A'larla, B'leri B'lerle, D'leri hepsini birbiriyle çaprazla. Şimdi çaprazlayacağım bakın büyük A küçük A ile kimi çaprazlayacağım? Küçük A küçük A'yı çaprazlıyorum. Ne gelir buradan? Büyük A küçük A gelir, büyük A küçük A gelir, küçük A küçük A gelir ve yine küçük A küçük A gelecektir. Devam ediyorum. B'leri çaprazlıyorum. Büyük B büyük B ile büyük B küçük B'yi çaprazlıyorum. Ne gelecektir? Büyük B büyük B, büyük B küçük B, büyük B büyük B ve büyük B küçük B gelecektir. D'leri çaprazlıyorum. Büyük D küçük D ile neyi çaprazlayacağım? Yine büyük D küçük D'yi çaprazlıyorum. Çaprazlayacağım. Büyük D büyük D, büyük D küçük D, büyük D küçük D ve küçük D küçük D gelecektir. E'leri çaprazlıyorum. Büyük E küçük E ile büyük E küçük E'yi çaprazlayacağım. Büyük E büyük E, büyük E küçük E, büyük E küçük E, küçük E küçük E. Şimdi bak hepsinin çaprazlamasını yaptım. Benden istediği ne? Fenotip. Kimin fenotipini istiyor benden? Diyor ki küçük A, küçük B, büyük D ve büyük E fenotipli bir birey istiyor. Şimdi A'ların fenotipine baktığımızda, pardon. Şimdi A'nın fenotipine baktığımızda şöyle farklı bir renk alayım. Bakın şuradan ne gelir? Büyük A. Buradan ne gelir? Büyük A. Şuradan küçük A, küçük A. Bizden küçük A'yı soruyor. Yani dört öncülün içinden küçük A'nın gelmesi bir bölü ikidir. Daha doğrusu iki bölü dörttür ama biz sadeleştiriyoruz. bir bölü iki alıyoruz. Bakın çarpıyı koydum. Şimdi B'ye bakıyorum. Buradan büyük B gelir, buradan büyük B gelir, buradan büyük B gelir, buradan da büyük B gelir. Fenotipe bakıyorum ya dış görünüşe. Küçük B'yi soruyor, o zaman sıfır çarpı. Geldim şimdi D'ye bakıyorum. Şuradan büyük D gelir, buradan büyük D gelir, buradan büyük D gelir, şuradan küçük D. O zaman bakın D'lerden kaç geldi? üç bölü dört geldi. Çarpıyı koydum. Şimdi E'lere bakıyorum. Şuradan büyük E gelir, buradan da büyük E, buradan büyük E, buradan küçük E. E büyük E'yi soruyor bana. O zaman burası da üç bölü dört geldi. Fakat ne gelirse gelsin B sıfır olduğu için çarpmanın yani işlemin sonucunda büyük küçük A, küçük B, büyük D ve büyük E fenotipli bir bireyin gelme olasılığı kaçtır? Sıfırdır arkadaşlar. Neden? Çünkü, çünkü küçük B gelme olasılığı yüzde sıfır. Başka bir ihtimal kesinlikle ve kesinlikle yok. Yine hocalarınızın sorabileceği soru tarzlarından bir tanesi. Şöyle biraz büyütmek istiyorum ben bunu siz daha rahat görebilmeniz için.
Bak arkadaşlar aslında bunun açılımı şudur. Büyük A küçük A yazmış. Büyük B küçük B, büyük C küçük C, büyük D küçük D, e, büyük E küçük E, büyük F ve küçük F işte yazar. Genotipli bireyde B ve D, işte E ve F birbirine bağlıdır falan filan. Şimdi burada sana gen sayısını soruyor. Abi bak gen sayısını her harf bir geni temsil eder. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Abi kaç tane gen varmış? on iki tane. Tekrar ediyorum. Her harf bir geni temsil etmek. Devam ediyorum. Kromozom sayısını sormuş. Şurada gördüğünüz çubuklar var ya arkadaşlar. Bu çubukların her biri bir kromozomdur. Bakın bir, şu iki, şu üç, şu dört, bu beş, bu altı, bu yedi ve bu da sekiz. Yani kaç tane kromozom varmış burada? sekiz tane kromozom varmış. Karakter sayısını soruyor abi. Bak karakter sayısını nasıl buluyoruz? Şöyle şurayı sileyim hemen. Karakter sayısını da şu şekilde buluyorsunuz. Şöyle biraz büyüteyim. Bunu da sileyim. Sizden özür dilerim. Bakın A'lar bir karakterdir. B'ler bir karakterdir. D'ler bir karakterdir. E, C'ler arkadaşlar bir karakterdir. E'ler bir karakterdir ve F'ler bir karakterdir. Yani top, o, o, toplamda burada kaç tane karakter var? altı tane karakter var diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Geldim crossing over'lı ve crossing over'sız. Crossing over'lı gamet oluşturma ihtimali iki üzeri n'den hesaplıyoruz. Bağlı olup olmadıkları nedir? Crossing over'lı da beni ilgilendirmiyordu, doğru mu? Evet. Şimdi burada bakıyorum ben. O zaman heterozigot bireylere bakıyorum. Tekrar söylüyorum. Eğer size bağlı olanları crossing over'sızı soruyorsa farklı. Ama crossing over'lıyı soruyorsa bağlı olup olmaması beni ilgilendirmiyordu. Direkt heterozigot bireyleri sayıyordum. Bakın iki, üç, dört, beş, altı tane. Şuradan da sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani ben ne diyeceğim? iki üzeri altıdan altmış dört geliyor eğer yanlış hesaplamadıysam. Crossing over'sız diyor bakın. Bunlar birbirlerine bağlılar mı? Evet, bağlılar. O zaman bağlı genleri ben ne yapıyorum? Bir heterozigot bireymiş gibi kabul ediyorum. Yani bakın şu A'yı aldım bir ya, B'yi D'yi ayrı ayrı almıyorum. Bunu tek bir taneymiş gibi kabul ediyorum. Bakın iki oldu. Şurası da heterozigot üç. Bakın bunun da hepsini bir kabul ediyorum. Toplamda dört. O zaman iki üzeri n'den iki üzeri dörtten kaç gelir? iki üzeri üçten sekiz ise şurası kaç gelecektir? on altı gelecektir sevgili arkadaşlar. Bu arada karakter sayısının cevap anahtarında sekiz yazmışım. Bu yanlış, altı olacak sevgili arkadaşlar. <coughs> Özür dilerim.
Bölünmekte olan bir hücrenin evreleri evrelerinden biri verilmiştir. Bakın, ekvatoral düzleme tek sıra halinde dizilmiş. Doğru mu? Ekvatoral düzleme tek sıra halinde dizildiyse burası ne evresidir? Mitozun metafaz evresidir. Mayoz olarak bakacak olursam ben arkadaşlar, mayozun da metafaz iki evresidir sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu çözdük. Diyor ki aşağıdaki hücrenin hangi evrede olduğunu gösterilmiştir. Söyledik. Mitozun zaten metafazıdır. Mayozun ise sevgili arkadaşlar metafaz ikisidir. Burayı bulduk. Devam ediyoruz. Bölünme evresi bu hücrenin hangi mitoz ve hangi mayoz evresinde olduğunu yazınız. Zaten yazdık. Mitozun zaten metafazı, mayozun da metafaz ikisi. Artı beş pointle yolunuza devam edebilirsiniz. Yine sorma ihtimalleri öğretmenlerinizin yüksek olduğu sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi bakın burada size alellerin baskınlık ve çekiniklik durumları verilmiş. Kaç tane alel var? Bakın A bir, A iki, A üç, A dört ve son olarak bir de A beş, bunların arasında eşittir var. Şimdi abi ben şimdi burada genotip çeşidi sayısını eğer bulmak istiyorsam şayet genotip çeşidini nasıl buluyorum? Burada kaç alel vardı? Az önce saymıştım değil mi? beş tane. Ne yapacağım? N çarpı N artı bir bölü iki formülüyle, yani beş çarpı altı bölü ikiden kaç gelecek burası? on beş çeşit genotip oluşur. Ben bunu size hemen e, sağlamasını yapabilirim. Bakın sağlaması şöyledir. Bir A bir A bir gelir. Bir A bir A iki gelir bakın. Bir e, A bir A üç gelir. Bir A bir A dört gelir. Bir de A bir A beş gelir. Bakın bu bir. Sonra A ikilerle başlarsınız. Bir A iki A ikinin kendisi gelir. Sonra A iki A üç gelir. Sonra A iki A dört gelir. Sonra A iki A beş gelir. Sonra A üçlere geçersiniz. Bir A üçün kendisi gelir A üç A üç olarak. Sonra A üç A dört gelir. Sonra da A üç A beş gelir. Sonra A dörtlere geçiyoruz. A dört A dört bir kendisi gelir. Bir de A dört A beş gelecektir. Son olarak bir de A beşlere geçecek olursak A beş A beş geçecek, gelecektir. Şimdi on beş çeşit olacak abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bakın on beş çeşit <coughs> özür dilerim. on beş çeşit genotip geldi bakın. Bunu da kanıtladık. Şimdi geliyorum sorunun devamına.
Sorunun devamında bizde birden fenotip çeşidi sayısını istiyor. Bakın fenotip çeşidi bellidir. Bakın bir A bir gelir. Şöyle bakacak olursak şuradan arkadaşlar ne gelecek? A bir baskın. Şuradan ne gelecek? A iki gelecek. Şuradan ne gelecek abi? A üç gelecek. Şuradan ne gelecek? A dört gelecek. Buradan ne gelecek? A beş gelecek. Yani toplamda kaç tane gelecek? beş tanesi var zaten. Ama bir de A dört ile A beşin birbirlerine eş baskın olduğunu gösteriyor soruda bana. O yüzden bir de eş baskınlığı alırsak yani toplam fenotip çeşidi sayım kaç oluyor benim? altı oluyor. Bakın eş baskınlığı es geçmeyin. Eğer eş baskın değilse zaten beş tane ise beş tanedir. Hiçbir şekilde değişmez. Geldim bir sonraki soruya. Diyor ki heterozigot, heterozigot sarı renkli bezelyeler ile. Tamam, çok iyi. Yeşil renkli bezelyelerin çaprazlanmasını Punnett karesiyle gösteriniz. Sarılar e, yeşillere baskınmış. Bakın sarı renkleri ben isimlendireyim. Büyük A diyeyim. Yeşil renkli olan bezelyelere de ben küçük A diyeyim. Yani çaprazladığım bezelyeler kim? Heterozigot sarılar ile homozigot yeşilleri çaprazlayacağım o zaman. Ben bunları sevgili arkadaşlar Punnett karesinde çaprazlamasını hemen ne yapacağım gösteriyorum. Bunu şöyle yapalım. Bunu da şöyle yapacağız. Bu bir monohibrit çaprazlama olduğu için sevgili arkadaşlar yazalım. İşte şuraya büyük A küçük A olsun. Şuraya küçük A küçük A olsun. Punnett karesini ne yapıyorduk? Şu şekilde çapraz çapraz yapıyoruz. Bakın bura büyük A küçük A gelir. Şurası da büyük A küçük A gelir. Şurası küçük A küçük A. Şurası küçük A küçük A. Şurada küçük A küçük A gelecektir. Punnett karesiyle gösterimi bu. İşte bir tanesinin erkek birey, bir tanesinin de dişi birey olduğunu farz edersek arkadaşlar bu da Punnett karesiyle çözümü. Geldim sekizinci soruma. sekizinci soruyu öğretmenlerinizin yine sorma e, olasılığı çok ama çok yüksek. Mendel'in ayrılma yasası ilkesini soruyor arkadaşlar. Ayrılma yasası ilkesinde de her bir karakterin, her bir karakterin, şimdi ayrılma yasasında karakter dediğimiz işte bu büyük A küçük A'lar ya da büyük A büyük A'lar neyse işte her bir karakterin arkadaşlar eşit olasılıkla olasılıkla birbirinden birbirinden ayrılarak nereye gidecek? Tabii ki de gametlere gitmesidir. Biz buna ayrılma yasası diyoruz. Mendel'in ilkeleri dışında kalanlar, yani Mendel bunlar dışında ne çalışmıştır? Mendel'in çalıştığı, çalışmadığı şeylerden bir tanesi, az önce sorusunu çözdük ilk e, altıncı soruda. Çok alellilik Mendel'in çalıştığı bir durum değildir.
Eşeye bağlı kalıtım arkadaşlar yine Mendel çalışmamıştır. Onun dışında eş baskınlık Mendel'in yine çalışmadıklarından bir tanesidir. Bağımsız genleri çalışmıştır ama ba- bağımlı demeyelim de bağlı diyelim. Bağlı genleri arkadaşlar Mendel çalışmamıştır. Ve bir de ayrılmayı direkt olarak çalışmamıştır arkadaşlar. Evet, geldim dokuzuncu soruya. dokuzuncu soru bir yine kalıtım sorusu. Bize neyi soruyor dokuzuncu soruda? Anne ve babanın kan gruplarını vermiş. Diyor ki annenin kan grubu A imiş arkadaşlar. Babanın kan grubuna ben bakacak olursam da babanın kan grubu da B imiş ve bunların bir çocukları olmuş. Bu çocuğun kan grubu da sıfır kan grupluymuş arkadaşlar. O zaman bu çocuğun kan grubu sıfırsa fenotipi, genotipi nedir o zaman? Sıfır sıfırdır. O zaman ben buradan şunu anlarım. Bu çocuk sıfırın bir tanesini annesinden almıştır. Sıfırın bir diğerini ise babasından almıştır. Yani annenin genotipini buldum. Anne nedir? A sıfırdır. Hemen babanın genotipini de buldum. Babanın genotipi nedir? B sıfırdır. Şimdi bunlardan doğacak olacak çocukların olası genotiplerini ben eğer hesaplayacak olursam A sıfır ile B sıfırı çaprazlarsam A B, A sıfır, B sıfır ve sıfır sıfır. Yani bunlar da çocuklarının olabilecek genotip ihtimalleridir arkadaşlar ve her birinin gelme ihtimali aynıdır. Değişmez, bunu sakın unutmayın. Evet arkadaşlar, onuncu soruyla devam ediyorum. onuncu soruda diyor ki aşağıda verilen eşeysiz üreme biçimlerini yazınız. Şimdi çilek nasıl ürüyor arkadaşlar? Rejenerasyon nereden çıktı ya? Vejetatif, vejetatif üreme olarak gerçekleşiyor. Yani sürünücü gövdeydi. Amip nasıl ürüyor arkadaşlar? İkiye bölünmeyle ve rastgele ikiye bölünme gerçekleştiriyordu amip. Planarya nasıl ürüyordu? Planarya ise rejenerasyon, rejenerasyon yöntemiyle ürüyordu. Hidra ise tomurcuk, tomurcuklanma yöntemiyle ürüyordu. Eğrelti otu ise sporla ürüyordu. Siyanobakteriler ise yine ikiye bölünme ile üremelerini gerçekleştiriyorlardı. Evet, diyor ki sorumuzda kirpilerde siyah kıl geni beyaz kıl genine baskındır. Kısa kıl olma geni ise uzun kıl olma genine baskındır. Yani abi bak şimdi burada heterozigot olarak vermiş. Zaten siyah kıl geni baskın olduğu için büyük A vermiş. Beyaz kıl genine de küçük A olacak o zaman. Kısa kıllı olmak yani büyük B demiş. Uzun kıllı olmak da küçük B. Sonra da demiş ki heterozigot e, siyah renkli kısa kıllı iki kirpi çaprazlanıyormuş. Şimdi çaprazlayalım. Neydi bu? Bir dihibrit çaprazlama, birbirleriyle çaprazlayalım. Yani geniş olarak bakacak olursak yani diyor ki büyük A küçük A büyük B küçük B ile büyük A küçük A büyük B küçük b e, genotipine sahip iki birey çaprazlanıyor. Şimdi A'ları A'larla çaprazlayacak olursak büyük A küçük A ile ben büyük A küçük A'yı çaprazlayacak olursam ne gelir buradan? Büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A gelecektir. B'leri çaprazlayalım. Hemen onu da şurada çaprazlayalım. Büyük B küçük B ile büyük B küçük B'yi çaprazladığımda büyük B büyük B, büyük B küçük B, büyük B küçük B ve küçük B küçük B gelecektir. Buraya kadar tamamsınız. Diyor ki çaprazlanma sonucu oluşacak fenotipleri. Şimdi bakın arkadaşlar, şuradaki fenotip büyük A gelir. Buradan yine büyük A gelir. Buradan yine büyük A gelir. Buradan küçük A gelir. B'lere bakalım. Buradan büyük B gelir. Buradan büyük B gelir. Buradan yine büyük B gelir. Buradan küçük B gelir. Şimdi birinci sorunun cevabına ben bakacak olursam A'larda kaç çeşit fenotip var? Bir büyük A var, bir küçük A, yani iki çeşit. B'lerde bir büyük B var, bir küçük B, yani iki çeşit. Eşittir kaç yaptı bakın? Dört çeşit fenotip gelir. Genotip çeşitlerine ben bakacak olursam bakın büyük A vardır. Büyük A büyük A bir çeşit. Şurayı büyük A küçük A'lar genotip olarak bir çeşit. Küçük A küçük A'larda nedir? Bir çeşit. Yani kaç çeşit oldu genotip çeşidi A'larda? üç çeşit genotip oldu. B'lere bakalım. Bir büyük B büyük B gelir. Bir çeşit. Bir büyük B küçük B'ler gelir genotip çeşidi olarak. İkinci çeşit. Bir de küçük B küçük B'ler gelir. Bu da üçüncü çeşit. Yani buradan da üç çeşit gelir. Cevabımız ne oldu? dokuz. Bakın fenotip tek harfle ifade edilir. Genotip ise iki harfle ifade edilir. Burayı karıştırmayalım. Sonra diyor ki çaprazlama sonucu büyük A büyük A ve büyük B küçük B gelme ihtimali. Şimdi büyük A büyük A'nın e, gelme ihtimaline bakacak olursam dört tane seçenek içerisinden büyük A'nın gelme ihtimali kaç? bir bölü dörttür. Çarpı. Bir de kimi soruyor bize? Küçük B küçük B'yi soruyor. dört seçenek içerisinden küçük B'nin gelme ihtimali kaç? Yine bir bölü dörttür. O da eşittir bir bölü on altı yapacaktır. İşte kız olma ihtimali, yani dişi ya da erkek olma ihtimalini sorsaydı bir de ekstra olarak o da çarpı bir bölü iki yapacaktınız arkadaşlar. Unutmayalım. Evet, geldim kavram haritası tamamlamaya. No, bir şey biliminin öncüsüdür. Hangi biliminin öncüsüdür arkadaşlar? Kalıtım biliminin öncüsüdür. Kim kalıtım biliminin öncüsüdür? Tabii ki de Gregor Mendel kalıtım biliminin öncüsüdür. Yaptığı çalışmalarda kullandığı bitki ise bezelye bitkisini kullanmaktadır. Peki yaptığı çaprazlamalar nedir? Bunlardan bir tanesi monohibrit çaprazlama yapmıştır. Bir diğer çaprazlaması ise dihibrit çaprazlamayı gerçekleştirmiştir arkadaşlar. Peki çalışmaları ne var? Dominantlık Dominantlık ve resesifliği çalışmıştır. R S, resesifliği çalışmıştır. Onun dışında ayrılma ilkesini çalışmıştır ve bir de benzerliği çalışmıştır sevgili arkadaşlar Mendel diyoruz. Ve artık sona doğru yaklaşıyoruz. Son sorularımıza geliyoruz artık arkadaşlar. Sondan bir önceki sorumuz on üçüncü sorumuz. Diyor ki bir bitki hücresinde mitoz bölünme evresindeki olaylar verilmiştir. Buna göre diyorum, buna göre sırasıyla gerçekleştiği evreleri yazınız. Şimdi öncelikle biz kendimiz şunları bir sıralayacak olursak bakın biz ne diye kodlamıştık bunu? E, videolarımı izleyen arkadaşlar varsa eğer onuncu sınıf videolarını İ P M A T S yani interfaz, profaz, metafaz, anafaz, telofaz ve sitokinez olarak biz bunları ne yapmıştık? Kodlamıştık. Şimdi kardeş kromatitler ayrılır diyor. Kardeş kromatitler hangi evrede ayrılır? Anafaz evresinde. Yani anafaz evresinin altına A gelecek zaten. Böyle şurayı çizelim. Çekirdek zarı ve çekirdekçik eriyerek kaybolur. Bu olay hangi evrede gerçekleşiyordu? Profaz evresinde. Yani B harfi şöyle şuraya gelecek. Kromozomların en net görüldüğü evre neresiydi? Metafaz evresiydi. Hatta burada bir de karyotip belirleniyordu. Yani C şuraya gelecek. D N A kendine eşler. D N A kendini S evresinde yani interfazda eşler. Hemen şuraya D gelecek. Çekirdek zarı ve çekirdekçik geri oluşur. Bakın tam tersi. Kimin tam tersi? Profazın tam tersi yani telofaz. O zaman buraya E gelecek. Sitoplazma bölünmesi e, aralemel oluşarak gerçekleşecek. Buraya da F gelir. Yani sıralamamız D, B, C, A, E ve F şeklinde olacaktır diyoruz arkadaşlar. Evet, on dördüncü sorum ve son sorumla devam ediyorum. Şimdi e, sorunun kökenine bakarım. Heterozigot sarı düzgün bir e, bezelye ile heterozigot sarı düzgün. Şimdi sarıyı büyük S ile almış. Heterozigotsa o zaman küçük S'si de olacak bunun, doğru mu? Yeşil tohumunda genini bulunduracak. Düzgün tohumlu kısmı var bir de, o da yine heterozigot. Düzgün tohumlu büyük D ve küçük D olacak. Şimdi bireyin birini bulduk. Diyor ki sarı, heterozigot sarı renkli ama buruşuk bireyle çaprazlanacak. O zaman büyük S küçük S ama buruşuk dediği için ne yapacağım ben? Küçük D küçük D ile çaprazlayacağım. Şimdi hemen şu altta geniş yerde çaprazlayalım. Ee, çaprazlamasını yapalım. S'leri S'lerle yapalım. Büyük S küçük S ile büyük S küçük S'yi çaprazladığımda ne gelecek? Büyük S büyük S, büyük S küçük S, büyük S küçük S, küçük S küçük S gelecektir. D'leri çaprazlayalım. Büyük D küçük D ile küçük D küçük D'yi çaprazladığımda büyük D küçük D, büyük D küçük D, küçük D küçük D ve yine küçük D küçük D gelecektir. Diyor ki A seçeneğinde.
Sarı ve düzgün bezelye oluşma ihtimali. Şimdi bakın şu üçü sarı renk verecektir bana. Ama şu küçük küçük s küçük s yeşil renk verecektir arkadaşlar. Şu büyük D büyük D'ler bana düzgün tohumu verecektir. Ama küçük d küçük d'ler bana neyi verecektir sevgili arkadaşlar? Buruşuk. Yaho yazamadım. Buruşuk tohumu verecektir diyoruz. Şimdi sarı ve düzgün bezelye. Bakın sarı gelme ihtimali dördün içerisinden kaç? üç bölü dört geldi, tamam mı? Düzgün gelme ihtimali dördün içinden kaç? iki bölü dört gelir. Yani ikisini çarparsam altı bölü on altıdan sadeleştirirsem iki ile üç bölü sekiz oranında sarı oluşma ihtimali karşıma çıkıyor. Diğer soruya bakıyoruz hemen. Yeşil ve buruşuk. Şimdi yeşil olma ihtimali bakıyorum. Abi yeşil olma ihtimali belli zaten. bir bölü dört gelecektir. Çarpı buruşuk olma ihtimali kaç? iki bölü dörtten bu da bir bölü iki gelecektir. Çarparsam cevap bir bölü sekiz olacaktır sevgili arkadaşlar diyoruz ve böylece videomuzun sonuna geliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım ee, bildiklerimi aktarabilmişimdir arkadaşlar. Hepinize beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destek yorumlarınızı, olumlu ve olumsuz eleştirilerinizi bekliyorum sevgili arkadaşlar. Tabii abone olmanızı da ekstra bekliyorum. Hoşça kalın, biyosentezle kalın arkadaşlar.